Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Mükemmel bir manzaraya sahip 2+1 bahçeli, kamelyalı, geniş bahçeli mükemmel bir bahçemiz var. Bahçeyi kesinlikle görmeniz lazım. Güzel bir daire tanıtmaya geldim. 1.550.000 TL ile satışta. Eve bayılacaksınız. Manzara zaten konuşmaya gerek yok. Mükemmel bir manzara. Kendinize ait bahçeniz var. Bence bu evi kaçırmayın. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraberiz. Çok güzel bir daire izleyeceksiniz dedim. Gerçekten mükemmel bir daire izleyeceksiniz. Bence bu eve bayılacaksınız. Burası girişimiz. Hemen şöyle bir giriş kısmını gösterelim. Bir basamakla çıkıyorsunuz. Aracınızı kapının önüne park edebiliyorsunuz. Bahçeli, muhteşem bir daire. Şöyle alayım seni. Kapıyı kapatalım. Çok güzel bir daire sahibi olacaksınız. Yazlık sahibi olacaksınız. Bahçe sahibi olacaksınız. Ki bahçesi şu an müstakil. Bitişik nizam müstakil girişli villaların bahçesinden daha geniş arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Girdiğimizde harika bir koridorumuz var. Direkt salona girmiyorsunuz. Yan tarafta gördüğünüz gibi 4-5 kapaklı çok şık bir vestiyerimiz mevcut. Şurayı da açalım, göstermiş olalım. Tabi bu ayakkabılıklar dışarıya gidiyor. Eşyalar çok olduğu için bahçedeki eşyalar içeriye alınmış. Şu an evin içinde oturan yok. Bunlar bahçeye çıktığında daha net bir görüntü elde etmiş olursunuz. Eşyasız satılık arkadaşlar. 1.550.000 TL. Burada bir lavabomuz var. Biraz karanlık. Burayı hızlıca geçelim. Altus marka ısıtıcımız. Burada çamaşır makinemiz karanlık mı? Harika. Burada da tekneli bir gördüğünüz gibi duşakabinimiz var. Visam'ın gömme rezervuarı kullanılmış. Bazı yerlerde farklı seramikler kullanılmış. Çok güzel bir yer. Keşke ışık olsaydı daha net gösterebilseydik ama gerçekten muazzam bir görüntüsü var. Şimdi koridorun sonunda bir odamız. Hemen sol tarafında ikinci odamız. Diğer odanın da yan tarafında salonumuz var. Salonda kapı yok. Birazdan göstereceğim. İlk odamız burada. Biraz daha eşyaları çokmuş bence burada oturan kişilerin. O kadar çok eşyayı sıkıştırmışlar ki metrekareler bence gayet iyi. Yazlık bir ev için. Böyle ölçeyim. Burası toplamda 11 metrekarelik bir oda. 2 tane tek kişilik yatak sığmış. Komodinimiz burada. Karşıda bir dolap. Yine orada bir dolabımız daha var. Gördüğünüz gibi panjur sistemimiz, sineklik sistemimiz hazır. Ev gayet geniş. İstenirse çift kişilik bir yatak artı dolapta çok rahatlıkla sığar buraya, değil mi? Harika olur hatta. Gerçekten güzel olacaktır. Artı şu bahçe alanı bizim arkadaşlar. Birazdan o bahçe alanına bakacağız. O bahçe alanı gerçekten muhteşem bir yer. Kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. O bahçeyi kesinlikle izleyin.
Burada iki tane daha tanıtmıştık daha önce. Onlar satıldı bu arada. 1 milyon 350 bin TL'ydi. Kattaydı onlar. Satıldı. Burası bahçeli, biraz daha şerefiyeli bir ev. Burası da toplamda 12-13 metrekarelik bir oda arkadaşlar. Dediğim gibi bahçedeki eşyalar böyle üst üste atıldığı için biraz daha dar gözükebilir ama gayet geniş bir odaya sahip aslında. Yine iki tane tek kişilik yatağımız, ayrı ayrı bir tane de dolabımız sığmış. Hiç buraya girme, karanlık burası. Biz direkt salona geçelim. Şimdi salonumuz da çok güzel. Biraz buradaki eşya seçimi çok büyük olmuş. Bu mobilya buraya çok fazla mesela. L bir koltuk ama çift kişilik bir L koltuk yeterlidir. Yanına da berjer bırakılabilir. Buradaki büyük ihtimal başka bir yerden gelmiş. Buraya özel alınmış bir eşya değil arkadaşlar. Ölçümünü hemen yapalım. Ben size net metrekareyi de söyleyeyim. Şuradan ölçelim. Burası toplamda 20 metrekare boyutunda güzel bir salon mutfak. Neden güzel? Normalde küçük derim değil mi bu metrekareler? Çünkü benim gördüğüm bahçeyi şu an görmüyorsunuz. Birazdan göreceksiniz. O bahçe büyütülebilir. Artı zaten burayı oturma alanı olarak kullanmayacaksınız. Bir kamelyamız var ki çok güzel. Güzel bir mutfak dolabı yapılmış. Lake, mat beyaz, altta da antresit renkler var arkadaşlar. Tezgah arası da seramikle, tezgah seramiğiyle aynı malzemeden kullanılmış. Güzel olmuş değil mi? Burada rahatlıkla hareket edilebiliyor bu arada. Tabii eşyalar gidecek. Eşyasız satılık burası. Siz bu eve daha uygun eşyalar alabilirsiniz. Bu masa yine çıkacak. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Güzel, kullanışlı bir salon mutfağımız var. Ve gördüğünüz gibi harika bir manzaramız, harika bir bahçemiz var. Şimdi nasıl yapacağız? Burayı istenirse camla kapattırıp salonu büyütebilirsiniz. Seni şöyle bir köşeye alayım mı? Deniz manzarasını artık söylemiyorum. Manzarayı söylemiyorum. Lebi Derya. Muhteşem bir manzara. Site içerisinde. Havuzumuz hemen aşağıda. Şurada bir havuzumuz var. Havuzun da görüntülerini tanıtım videosunun içerisinde izlediniz. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Şu bahçeyi göstersene. Şu bahçeyi bir göster. Bak ne tatlı bir bahçe yapmışlar kendilerine. Orayı bir göster. Gerçekten mükemmel bir bahçe yapmışlar. Böyle çimlerle birlikte. O da bizim bir arkadaşımızın evi. Çok güzel olmuş. Şimdi burada kamelyamız var dedik değil mi? Kamelyaya bakar mısın? Muhteşem bir kamelyamız var. Burası bize ait. Bitmedi. Bitmedi. Burası bize ait. Bitmedi. Böyle bir bahçe alanımız var. Burası da bize ait. Hobi bahçesi olarak kullanın. İsterseniz farklı çiçeklerle ya da ağaçlarla da süsleyebilirsiniz. Ya da işte dediğim gibi hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Eğer yazlık olarak düşünüyorsanız tabii ki ağaç dikin. Yaz kış kalacaksanız burada ne güzel meyveler yetişir biliyor musunuz? Harika olur. Buradan da bir girişimiz var. Bir girişimiz var buradan bahçeye. Aracınızı böyle park edebiliyorsunuz arkadaşlar sıralı şekilde. Kapının önüne kadar araçla gelebiliyorsunuz. Yani engelli bir birey, yürümekte zorluk çeken bir bireyiniz varsa evde kapının önüne kadar gelip kapıdan girebiliyor. İsterse engelli rampası da bu bahçe alanına yapılabilir. Kamelya da çok güzel. Kamelya harika olmuş hatta. Kamelyanın girişini bulamadım ben.
Nereden gireceğiz? Burada. Burada, burada, burada. Kamelyanın girişini arıyorum. Barbeküyü göstermemize gerek yok zaten. Kamelyamızın girişi burada. Şimdi tek kamelyalı olan da işin garibidir burası. Yaptırmışlar, özel yaptırmışlar. Böyle bahçe alanları hepsinin var. Ama ben burayı yapan kişinin yerinde olsaydım üstü de kapattırırdım ki burada yaz kış oturabilirsiniz. Harika olur. Kapattıranlar var. Orada pergole şeklinde öne doğru çıkmalar yapanlar var. Siz de yapabilirsiniz. Siz de yapabilirsiniz. Öne doğru biraz daha bu salon kısmını, bahçe teras kısmını uzatabilir. Pergole yapar. Hem orayı hem de burayı kullanabilirsiniz. Zaten salonu kullanmıyorsunuz. Genelde bahçedesiniz ya da kamelya alanındasınız arkadaşlar. Çok güzel bir alan. Manzara da mükemmel. Özellikle akşam görüntüsü, gece görüntüsü burada daha da güzel. Çok şık bir ev sahibi olacaksınız. Zemindeki daire var. Üstteki daire var. En üstteki daire olmak üzere toplamda 6 adet dairemiz var her blokta. Aşağıda da çok geniş bir havuzumuz var. Havuzun görüntülerini de izlediniz. Çok güzel bir yer. Bence kaçırmayın. Ben daire istiyorum, bahçeli olsun, böyle geniş geniş de oturuyorum diyorsanız burası aradığınız yer arkadaşlar. Çünkü buralarda bahçeli bu kadar geniş bir yer bulmak imkansız. Bu bahçenin bütün kullanımı da size ait. Kendinize iyi bakın. Manzara mükemmel, ev mükemmel. 1 milyon 550 bin TL'ye sizi bekliyor.